Çocuk hakları nerede doğduklarına, kim olduklarına ve cinsiyetlerine bakılmaksızın bütün çocuklar için vardır. on sekiz yaşın altındaki herkes çocuktur.
Ben dünyanın her yerindeyim. Esmerim, sarışınım, kıvırcık saçlıyım. Kızarım. Uzun upuzun saçlarım. Gözlerim mavi.
Uzun boyluyum. Çok uzun boyluyum. Kısa da sayılırım.
Hepsi benim. Güzelim.
Ben çok güzelim, ben çok.
Türkiye'de yaşıyorum.
Katar'da yaşıyorum. Bildiğiniz bilmediğiniz tüm ülkelerde tam yüzde doksan üç ülkede. Ben bir çocuğum. Ben de bir çocuğum.
Çocuğum. Ben de.
Ben de.
Ben çocuğum.
Haklarım var.
Sadece çocuk olduğum için haklarım var.
Çocuk hakları var.
Haklarım var. Biliyor musunuz?
Bilin. Öğrenin. Duyun. Bilin.
Çocuklar haklarıyla yaşar.
Çocuklar haklarını bilerek yaşar. Sesimi duyuyor musunuz? Bilin. Öğrenin. Duyun. Unutmayın.
Çocuk hakları insan haklarıdır. Çocuklar, haklarımızı bilelim.